Merak ettiğiniz, aklınızı kurcalayan meselelerin çözümü Şuara TV'de.
İsrafın farkında mıyız? İhtiyaçları kendimizin belirlemediği bir dünyada neyin israf olup neyin olmadığını biliyor muyuz? Haddimizin Kur'ani sınırlar olduğunu düşünürsek, haddi aşmanın her türlüsünü israf olarak nitelendirebiliriz. İsrafın akla ilk gelen, üzerinde en çok konuşulan boyutuysa ekonomik israftır. Ekonomik israf kavramını ele alırken, üzerinde duracağımız temel noktanın ihtiyaç kavramı olduğunu düşünmekteyim. İnsanın harcama yapacakken esas alacağı ölçüt, alınacak şeyin ihtiyaç dahilinde olup olmadığıdır. Kapitalizmin yönlendirdiği ihtiyaç algımızsa bizi farkında olmadan israf çukuruna çekebilmektedir. Tüketim toplumuna dönüştüğümüz günümüzde nefsi istekler ve ihtiyaçlarımız birbirine karışmış durumda. Televizyon, internet, sosyal medya gibi araçlar her daim insanları tüketmeye yöneltiyor. Televizyonda ve internette karşımıza çıkan reklamlar, sayısı bakteri gibi çoğalan alışveriş içerikli sosyal medya hesapları insanları sürekli tüketime itiyor. Sosyal medya hesaplarının takipçi sayılarına baktığımızda ise bu kültürün toplumumuza ne kadar nüfuz ettiğini açıkça görebiliyoruz. İçimize bu denli işleyen tüketim anlayışı artık tüketmenin bir ihtiyaca evrilmesine sebep oluyor. Maalesef ki insanlar artık tüketmeyi bir ihtiyaç olarak görüyor ve bunu yapmadıklarında eksiklik hissediyorlar. Bu algıyı kabul edenlerse ihtiyaç sınırını aşıp israfa girmiş oluyor. Gününün ciddi manada büyük bir kısmını sadece alışveriş hesaplarına bakarak geçiren insanlar o kadar fazla ki artık yapılacak yatırımlarda bu faktörler temel alınmakta. El broşürü, radyo, televizyon reklamlarından ziyade sosyal medya üzerinden reklamlar yapılmakta. Onların belirlemiş olduğu normal fiyatlar üzerinden yapılan indirimler, kampanya ve bitiriyoruz günleri insanın nefsini okşayıp doğrudan tüketime itiyor. Dışarıdan bakan birisi ise indirim olmayan bir mağaza görmeyeceği için bunun mantıklı bir pazarlama hamlesi olduğunu fark edebiliyor. Piyasadaki mağazaların neredeyse hepsinde bu gibi pazarlama yöntemleriyle insanlar tüketime teşvik ediliyor. Sanki bu indirimleri kaçıracakmış, bu zamanlar haricinde bu ürünleri ucuza alamayacakmış hissine kapılan insanlar, ihtiyaç israf dengesini kolaylıkla kaçırıyorlar. Ellerinde belki onlarca bulunan eşyalardan birkaç tane daha alıyorlar. Hiçbir zaman kullanmayacakları, giymeyecekleri eşyalar biriktiriyorlar. İhtiyacını birkaç sene daha görecekken bir tane daha yeni eşya alıyorlar. Kapitalizmin getirdiği ve aslında küçük esnaflara, insanlara yarıyormuş gibi görünen bu düzen, en çok dünyadaki büyük paralara hükmeden insanlara yarıyor. Çünkü büyük para babaları ham maddeleri ellerinde tutuyor.
Üretimi yapılan ürünlerin çok büyük bir kısmının ham maddeleri bu gibi kapitalist şirketlerden temin ediliyor. Ve sonuç olarak bu durumdan en çok onlar karlı çıkıyor. Ekonomik israfı sadece alışveriş temelli görmemek gerekir. Farklı bir yönden bakacak olursak, örneğin tatil insan için bir ihtiyaç arz etmektedir. Bütün sene boyunca çalışan, yorulan, kendine vakit ayıramayan insanın tabii olarak tatile ihtiyacı vardır. Yapılacak bu tatil insanı dinlendirmelidir, tefekküre yönlendirmeli, kendine vakit ayırmasını sağlamalı, vücudunu ve ruhunu enerjik kılmalıdır. Ancak tatil yine kapitalizmin yönlendirdiği gibi yalnızca deniz kenarında, otellerde, israfın beşinin bin para olduğu mekanlarda giderilmesi gereken bir ihtiyaç değildir. Maalesef ki burada kapitalizm insanların ihtiyaçlarını israfa çevirmektedir. Daha vurucu bir örnek vermek gerekirse, evlilik İslam'ın şiddetle tavsiye ettiği bir ibadet ve insanın temel ihtiyaçlarındandır. Peygamber tavsiyesi dinin yarısı bereketidir. Ancak yapılan düğünlerin maliyetleri, içerikleri, öncesi ve sonrasında yapılan harcamalara baktığımızda, belki de günümüzdeki ekonomik israfın en bariz yapıldığı alan olduğunu görmekteyiz. Hatta bu sebeplerden gençler evliliklerini ötelemekte, günahın zirve yaptığı bu dönemlerde ateşin kıyısında yürümektedirler. Eski geleneklerdeki başlık parası çıkmazı günümüzde şekil değiştirmiş ve evlilik masrafına dönüşmüştür. Cahillik olarak nitelendirdiğimiz bu uygulamanın farklı bir sürümünü kapitalizm hissettirmeden bize yaptırmaktadır. Ve bunun farkına maalesef ki insanlar henüz varmış değiller. İslam, hayatın her noktasında insan için en uygunu, ideal olanı tavsiye eder. Hoş görmediği bir şey varsa bu zaten insan fıtratına da uygun değildir. Bu kıstasla hareket ettiğimizde israf etmemenin günlük hayatımıza yansımaları oldukça ciddi olacaktır. İçine girdiğimiz son ekonomik durumları göz önünde bulundurursak, israf etmemek belki de bizi ekonomik olarak ayakta tutacak yegane uygulama ve ibadet olacaktır. Ehli dalalet, dünyayı öyle cazip hale getirdi ki, ehli iman insanlar bile dünyanın geçici cazibesine kapılabiliyor. Son model akıllı arabalar, akıllı telefonlar, akıllı lüks evler insanın aklını başından aldı. Dünyanın cazibesine kapılarak sersem olduk. Sersem olduğumuzdan en değerli varlığımızı aldılar bizden. Neden böyle olduk acaba? İktisat ve kanaat en büyük zenginliğimiz olmalıydı. Düşük modelli bir arabaya binsek, millet ne der diye daha fazla çalışmaya başladık. Çocuğum telefonu arkadaşlarının yanında çıkarmaktan utanmasın diye son model telefon almak için daha çok çalışmalıyım dedik.
Kendi evimizi komşuların evinden ve mutfağından daha güzel olsun isteyip daha çok çalışmalıyım dedik. Ah şu gelenek görenek belası! Onda varsa bende de olması gerekir tuzağı. O lüks, şatafat içindeki hayatı muhafaza etme korkusu, var olduğum konumdan düşersem itibarım ne olacak endişesi, yarına kalacağımıza dair elimizde bir senet olmadığı halde emeklilik hesabı ve açlık korkusu. Gel gör ki nefis, ücreti peşin şeylere koşuyor. İnsanız işte, meyyaliz. Çalışırız hiç ölmeyecek gibi. Daha çok iş, daha çok çalış, daha çok hırpalan. Yorgunluk yüzünden çocuğumuz, ailemizle en güzel anlara doyamadan yaşlılığa adım adım gitmek. Öyle bir bela ki bizi okumaktan alıkoyuyor, ailemize zaman ayıramıyoruz. İsraftan kaçarken bunun yanında cömertliği de ihmal etmemeliyiz. Mümin, israf ve pintiliğin zıttına, kalbindeki imanın seviyesi nispetinde bol bol infak edecek. Yani imkanı olan Müslüman çok kazanmaya ve çok infak etmeye gayret gösterecek. Zira Kur'an-ı Kerim'de 200 küsur yerde infak vazifemiz hatırlatılıyor. Hadis-i şerifte de veren el, alan elden hayırlıdır buyrularak infak edebilecek bir mümin olmak teşvik ediliyor. İsmail Ata Hazretlerinin şu nasihati, kamil bir müminin gönül hassasiyetini ne güzel hülasa eder. Güneşte gölge, soğukta kaftan, açlıkta ekmek ol. Velhasıl bir müminin gönül ufku öyle olmalı ki, gayesi Hakk'ın razı olacağı, takva sahibi bir kul olabilmek. Yeryüzünde Allah'ın şahidi olabilecek şekilde İslam karakter ve şahsiyetini sergileyebilmek. Neticesi de elinden ve dilinden ümmeti Muhammed'in, hatta bütün mahlukatın istifade ettiği şefkat ve merhamet dergahı bir kalp alemine ulaşmaktan ibaret olmalı. Mevlana Hazretlerinin şu ifadeleri, kamil müminlerin vicdan ufkunu ne güzel sergiler. Şems, Kuddise Sırruh, bana bir şey öğretti. Dünyada bir tek mümin üşüyorsa ısınma hakkına sahip değilsin. Ben de biliyorum ki yeryüzünde üşüyen müminler var. Ben artık ısınamıyorum. Yani Şems-i Tebrizi Hazretleri Mevlana'ya Allah'ın kullarının üşümesinden ürperen bir vicdan hassasiyetini öğretmişti. Hakikaten bedenin ısınması elbiselerle mümkündür. Lakin vicdanın ısınabilmesi ancak merhamet mahsulü davranışlarla kalbin hakka yaklaşmasına bağlıdır. Bu misal, mahlukatın her türlü mahrumiyeti karşısında kullanılması gereken bir şablon gibidir. Dolayısıyla her türlü felaket ve sefalet manzaralarının bedenlerden evvel vicdanları ürpertmesi icap eder. Bu şekilde hakka istikametlenen vicdani ürperişler gönülleri ısındırıp huzura gark eder.
Bununla birlikte takva sahibi bir mümin her yeni güne başlarken vicdanı ona sorar. Bugün Cenab-ı Hak sana ömür takviminden yeni bir yaprak açtı. Bugünkü mesainde ne kadar kendine, ne kadar kendinin dışındakilere çalışacaksın. Allah nimetlerini sana bol bol ihsan etti. Fakat falana vermedi. Demek ki onu sana zimmetli kıldı. Ebu Zer'in şu sözleri de ne kadar manidardır. Bir malda üç ortak vardır. Birincisi mal sahibi, yani sen. İkincisi kaderdir. O hayır mı yoksa felaket ve ölüm gibi şer mi getireceğini sana sormaz. Üçüncüsü mirasçıdır. O da bir an önce başını toprağa koymanı bekler, ölünce malını alır götürür. Sen de hesabını verirsin. Eğer gücün yeterse sen bu üç ortağın en acizi olma. En doğrusu sağlığında kendi elinle infak etmendir. Zira ayet-i kerimede Cenab-ı Hak, Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara ihsanda bulun buyuruyor. Bu sebeple kamil bir mümin, diğergam bir gönülle mahlukata yönelerek onların ihtiyaç ve noksanlıklarını şefkat ve merhametle telafi etmekten kendini daima mesul görür. Müslüman, israfın her türlüsünden kaçınmalıdır. İçinden geçtiğimiz bu zor dönemlerde ise israftan kaçınmak artık zorunlu hale gelmiştir. Bu, israf ekonomisinden tasarruf ekonomisine geçmek için bize bir işaret veya bir fırsat olabilir. Rabbim bizleri harcadığında, yediğinde, gezdiğinde, ilminde, zamanında, hayatında israf etmeyen müminler kılsın. Bu vesileyle de hayatlarımızı bereketlendirsin, sıkıntılarımızı gidersin. Bize emirlerini uygulamayı ve muttakilere önderler olmayı nasip etsin. Vesselam.